Günaydın.
Günaydın.
Bugün bir Ankara vlogu çekeceğiz. Bir serinin ilk videosu
Yaklaşık on üç senedir Ankara'da yaşıyorum. Profesyonel bir Ankaralı olduğumu düşünüyorum. Sürekli şöyle laflar da var. Ankara'da yapılacak bir şey yok. Ankara gri bir şehir. Ankara'nın denizi yok.
var.
Biz de hakkıyla, layıkıyla bir Ankara vlogu yapmaya karar verdik kendimizce. E, hatta bu bir, iki, üç, dört, beş artık ne kadar giderse, çünkü Ankara bir deniz. Ankara'nın belki mavi bir denizi yok ama başka denizleri var bence. Gezdiğimiz, gördüğümüz, yediğimiz, tattığımız şeyleri kayda almak istedik. Alacağız, alıyoruz ve bunu da paylaşmaya karar verdik. Mayıs ayının ilk pazarı Ayrancı'da antika pazarı oluyor. Eskiden bu kadar meşhur değildi. Bizim gibi insanlar, antikayı seven insanlar gidip paylaştığı için kulaktan kulağa duyulup deli gibi bir e, sempatiye yol açmış.
Az sonra az sonra göreceksiniz aşırı bir kalabalık var. Videoya başladığımız yerde çok enteresan. Evet, arkada bir heykel görüyorsunuz. Cemal Süreya.
Tek yerleme.
İkinci Y'yi iddiasına giriyordu şeyle.
Şehir efsanesiymiş.
Ee, yok o doğru.
Şehir efsanesi.
Y'sini atıyor. Turgut Uyar, Turgut da iddiaya giriyorlar. Turgut kazanıyor, Y'sini atıyor.
Parkın işte çok güzel. Şimdi zaten antika pazarına giderken parkın içinden geçeceğiz. Küçük birkaç görüntü çekeceğim.
Bu arada bu video iki bin yirmi dört yani Mayıs ayında, yani güncel bir video.
Biz yaklaşık iki senedir sürekli video çekiyoruz. Deniz editliyor. Kendimiz izliyoruz. Bu arşivimizi de neden YouTube'a eklemeyelim dedik.
Yani bir zaman atlamaları olabilir. Avrupa vlogları gelecek orada. Bazı illeri gezileri var. Onlar gelecek. Başka videolar da gelecek tabii bundan sonra. Şimdi yürüyoruz. İnsan kaynıyor efendim.
Oha. Gittikçe daha çok kalabalık oluyor burası. <laughs> Ben buraya ilk geldiğimde beş sene önce falan ilk analog fotoğraf makinemi almıştım. Hatırlıyor musun? Çalışıp çalışmayacağına emin değildik ve ne almıştım? Zenit. Zenit'i buradan aldım. İnanamıyorum hala.
Her şey var, her şey. Bazen yeni şeyleri de antika diye yutturuyorlar. Öyle de bir şey var. Bunlar da antika işte ha bak, antika sebzeler. Yumurtalar antika. Bir adım geri çekilip bakmak lazım. Şu kalabalığa bak. Burada güzel eski çocuk o çocuk oyuncakları satan şeyler oluyor. Onlar çok güzel oluyor. Her geldiğimde bir oyuncak alırım. Hadi gel.
Yılların es eskitemediği telefon. altmış altı çift sıfır.
Bir şey diyeceğim, bu, bu telefon çok ünlüydü hakikaten.
Bu var ya, bu efsane bir telefon.
O Shaggy mi? Turuncu saçlı alttaki. Vallahi Shaggy.
Böyle yapıştıracağım. Vitrine koyacağız bunu. Doğduğum seneki Fenerbahçe kadrosu. Antika Pazarı çok kalabalık, dolaştık. Şimdi Ankara Kalesi'ne geçiyoruz. Orada bir küçük turumuz var. Görüşmek üzere. Ankara Kalesi girişi burası. Buradan şimdi gireceğiz. Yukarıya doğru gideceğiz. En tepeye.
Şimdi ilk kale girişi, kale yapılırken Galatlar bu tarafı yapıyor. Ondan sonra gelen Romalılar diğer surları yapıyor. Romalı'dan sonra Bizans geliyor. Bizans'tan sonra Osmanlı geliyor. Bu yerleşim, bu eski evlerin hepsi zaten Osmanlı zamanında yapılıyormuş. Kalenin en sevdiğimiz yeri tabii burası bir müze cenneti. Şu an benim ilk gözümün gördüğü üç tane müze var. Rahmi Koç, Erimtan, aşağıda da Anadolu Medeniyetler Müzesi var. Biraz ilerisinde Kelime Müzesi var. Yeni Anne Müzesi yapıldı. Osmanlı mimarisi diye gerçekten bir şey var ha.
İç Anadolu'da Safranbolu'ya git, buna benzer. Bolu Mudurnu'ya git, benzer.
Bursa evleri.
Bursa'daki Cumalı Kızık'a git, benzer. Ankara simidi. Abi dedi ki bu kale simidi dedi. Kale simidi daha güzel. Kaleye hoş geldiniz.
yirmi yirmi beş tane falan sur var böyle. Ama sadece bir tanesine girebiliyoruz diye biliyorum. Şu tepe var ya, o tepede deli gibi gecekondu vardı. Hepsi yıkıldı. Bu taraf da şehrin asıl silüeti. Bahar geldi, etraf yeşillendi ya, Anıtkabir'i çok net bulabileceksin.
Yukarı çıktık, manzaraları çektik. Taş Bebek kafe var burada. Chucky vardı, Chucky küçükken.
Chucky ben sevmiyordum.
Ben sürekli onu izliyordum.
Ben sevmiyorum.
İşte Chucky'ler, içeride bir sürü Chucky var.
Korku filmleri sevmem.
Gece canlanıyorlar. Ben eminim yani buna. Şimdi az sonra göreceksiniz. Çok korkunç.
Kaleden çıktık. Kalenin etrafındaki eski Osmanlı sokaklarına doğru dalıyoruz. Rahmi Koç Müzesi bak. Burası da çok efsane bir müze. İçeride olmayan bir şey yok. Uçak dahi var içeride bu arada. Bu müzelerin hepsine teker teker zaten videolarını çekeceğiz. Özellikle müzeler bizim gezmekte en çok zevk aldığımız yerler. Kelime Müzesi, Anadolu Medeniyetler Müzesi, Erim Satranç Müzesi, Anıtkabir.
Ve Anıtkabir. Pilavoğlu Han Çarşısı. Burayı güzel değerlendirmişler. İçerideki bütün odalarda tasarım atölyeleri var. Mesela burada olduğu gibi. Burası kendi gepettolarına sahip. Biz sadece ana kalenin çevresini dolaştık. Burası aslında çok büyük bir yer. Her tarafındaki evler restore edilmiş. Buraya geldiğinizde sadece kalenin çevresini değil, geniş bir alanla gezerek dolaşmanızı tavsiye ediyorum.
Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Buranın meşhur Aspavası. Kale turu burada bitti. Haydi bakalım. Aspava'ya geldik. Bunların hepsi ikram. Patates, salata, tereyağlı patates. Bu önemli. Bu her yerde vermezler.
Aspava ikram kültürüyle çalışıyor. Yanındaki ikramlarıyla meşhur zaten. İlk başta işte patates, salata, çiğ köfteyle başlıyor. Sonra üstüne çay ve tatlılarıyla da bitiriyorlar. Hatta bazı Aspavalarda da sigara bile ikram ediliyor. Bizim bu Aspava'yı sevme sebebimiz direkt Anıtkabir'in yanında. Yani gelen insanları Anıtkabir'e getiriyoruz. Oradan sonra da bu Aspava'ya geliyoruz. Güzel bir Aspava. Tandoğan Ordu Evi'nin karşısında.
Aspava ile özdeşleşen yemek de S S K. Soslu kaşarlı dürüm. O da şu. S S K diyorlar buna. Allah sağlık, para, afiyet versin, amin. Aspava. Çayımız geldi. Tatlımız da gelecek. Aa, tatlımız geliyor. Bu arada hiç beklemediğimiz bir anda bir künefe geldi.
Kadayıf.
Muhlamalı kadayıf diyoruz bizim orada buna. Neredeyiz?
C S O Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın özel yerindeyiz. C S O Ada.
Bu arada akşam Büşra'nın söylemediği bir sürpriz bir yer var. Oraya götürecek beni ama söylemiyor. Panora'da sürpriz bir sürpriz bir etkinlikmiş.
Ne olabilir sence?
Acaba ne, çok merak ediyorum. Atatürk'le ilgili bir sergi var.
Görülmemiş fotoğrafları.
Görülmemiş fotoğraflar, ilk defa yayınlanan fotoğrafların bir sergisi var. Oraya geldik. Bütün etkinlikleri bugün için şey yaptık. Birbiri ardına dizdik. Denk geldi biraz da, güzel oldu.
Nereye?
Nereden gidiyor?
<laughs> Şuradan.
<laughs> Karanlıkta akan bir yıldızmış serginin adı. Kimin şiirinden?
Nazım.
Karanlıkta akan bir yıldız gibi kayarak Kocatepe'den Afyon Ovası'na atlayacaktı. Başından alayım mı?
Ankara'nın kalbinin attığı yer. Bütün yolların çıktığı yer. Neredeyiz Deniz?
Kızılay.
Ankara. Ankara, Ankara. Ankara bir etkinlik cenneti. Yani bir gün canın sıkıldı ve bir yere gitmek istiyorsun. elli tane şey bulabilirsin. Bulamayanlarda sorun var. Şimdi akşam gideceğimiz de öyle bir şey.
Allah'ım, hala akşam.
Ee, sürekli olan bir şey değil. Büyük ihtimal belki bir daha hiç gelmeyeceğiz Ankara'ya.
Ne acaba ya? Bitti.
Deniz Ankara'ya ilk geldiğinde onunla Kızılay'da buluştum. Ve onu ilk Dost kitabevine götürdüm. Şu anki gençler ne yapıyor, nerede buluşuyor, nerelerde sözleşiyorlar hiçbir fikrim yok. Ama biz eskiden diyorduk ki dostun önünde seni bekliyorum.
Buluşmayı.
Evet. Dostun önünde buluşurduk. Dostu bir dolaşırdık. Ondan sonra gideceğimiz yerlere giderdik.
O zaman dosta buluşuyoruz, hadi bakalım.
Bakacağız.
Benim köşem.
yedide gideceğimiz etkinlik bir köşe var burada. Bu etkinliğe özel köşe var.
Lan Mısır'a mı gideceğiz? Aa, aldın mı onu?
Tutankamon'un...
Tutankamon'un özel eşyaları mıydı?
Hı. Hayır hayır hayır. Gidelim buradan. Dost'tan çıktık. Deniz'in de Dost Kitabevi'ne tahmin ettiği gibi Panora'da Tutankamon'un,
Yanlış duymadınız. Ankara'da Tutankamon. Ankara ve Tutankamon'u bir ilişkilendirin. Ankara'ya Tutankamon'un özel eşyaları gelmiş. Sanırsın Louvre. Şimdi kimdir bu Tutankamon? Bize Büşra anlatsın.
aslında Tutankamon'un firavun olarak çok bir özelliği yok. Ama en bilinen firavun şu an. Lakabı çocuk firavun. Çünkü sekiz dokuz yaşlarında tahta çıkmış, on sekiz on dokuz yaşlarında da yaşamını yitirmiş. Ünlü olmasının sebebi krallar gömülürken altınlarla, işte değerli eşyalarla gömüldüğü için sürekli mezar soygunculuğuna uğruyormuş. Tutankamon'un mezarının üstünde başka bir firavunun mezarı varmış. O zamanki mezar soyguncuları oraları soyarken tahribattan falan büyük ihtimal o mezar olduğu gibi çöküyor. Tutankamon'un mezarı da girişi kapanıyor. Yani böyle bir mezarın varlığından haberleri olmadığı için soyamıyorlar. bin dokuz yüzlü senelerde, tam tarihini hatırlamıyorum, Howard Carter diye bir tane arkeolog şans eseri bu mezarı buluyor. Yani başka bir mezarı dolanırken dümdüz bir böyle kaya görüyor ve onun altına bakalım diyorlar. Baktıklarında da Tutankamon'un mezarını keşfediyor. Bu arada arkeolojideki en ünlü keşifmiş. Bu mezarı keşfettiklerinde de şimdi mezar soygunculuğuna uğramadığı için Tutankamon nasıl gömüldüyse o şekilde bulunuyor. O bütün değerli eşyaları, altınları, kendi kişisel eşyaların hepsi olduğu gibi duruyor. Firavunların tarihinde böyle bir mezar bulunmadığı için Tutankamon o yüzden ünlü oluyor. Büyük ihtimal sergide konuşamayacağımız için şu an anlatmak istedim. Oraya gittiğimizdeki görüntüleri şimdi paylaşıyoruz. Ya ben şimdi Mısır'da ilgili herhangi bir şey gördüğümde heyecanlanıyorum zaten ama Deniz biraz gene heyecanımı şey yaptı. Geziyoruz, bir odaya giriyoruz, gerçek değil. Gerçek mi? Replika acaba?
Replika ise eğer hiç komik değil. Eğer onlar gerçekse gerçekten müthişti yani.
Müthişti. Harikaydı.
Ama değil gibiydi ya. Bir ara dedim ki replika bunlar. Yok dedim ya. Bunlar gerçek olamaz dedim. Sonra dedim ki acaba o zaman Ankara Vlog bir bitti.
Acaba? Günü bitirdik.
Haydi görüşürüz.